Msl Türkiye Ligi 5. hafta mücadelesinde Konyaspor evinde Galatasaray'ı ağırlıyor ve mücadeleye Sissoko'nun dokunuşuyla Konyaspor başladı. Lider Galatasaray Konya deplasmanında Uslu uzun bir top. Konyaspor bu zorlu mücadelede nasıl bir performans gösterecek? Galatasaray nasıl bir performans gösterecek? Hep birlikte göreceğiz. Muslera uzun yolladı kale vuruşunu. Dakika 10. Konyasporlu topçular dikkatli bir şekilde savunma oyunu oynuyor. Kontrollü bir şekilde oynuyor ve topu yine kaptı Konyaspor. Hadzi Ahmetoviç, Sissoko, Konya etkili geldi. Sissoko girdi içeri, vuramadı. Savunma girdi araya. Konyaspor'da kaldı top ve bir pas hatası. Şimdi de Konyasporlu topçular kaptı topu. Nagatomo. Emre Mor Uslu girdi araya. Pas hataları geliyor bu dakikalarda çok. Şimdi Galatasaray çıkıyor. Bir pas hatası da Konyaspor'dan geldi. Fernando. Josue Mehdi Borabio geldi, topu kaptı. Johnson. Konyaspor çıkmaya çalışıyor. Sukovic. Sukovic Ömer Ali Şahiner'e verdi. Ömer Ali Şahiner verdi pasını Sissoko'ya. Hakan Balta girdi savunma araya. Galatasaray çıkmaya çalışıyor. Falcao kontrol etti. Verdi pasını Ryan Babel'e. Babel. Babel topu köşeye doğru götürdü. Sürdü topu iyi bir şekilde Falcao. Galatasaray etkili geldi. Falcao, Selim Ay girdi savunmada araya Konyaspor'da. Hakan Balta yükleniyor Galatasaray. İlk yarının sonlarında Selim Ay'dan bir müdahale. Ömer Ali Şahiner ve topu uzaklaştıramadı bir türlü. Emre Mor sürdü topu ama hakem mücadelenin ilk yarısını sonlandıran düdüğü çalıyor. Konyaspor 0, Galatasaray 0 ilk yarı sonucu ve denk bir oyun olduğu ilk yarıda. İkinci yarıya Fernando'nun dokunuşuyla Galatasaray başlıyor. Konyaspor baskıyla başladı. Topu kapabilirdi. Kapamadı. Nagatomo. Nagatomo. Şimdi top Galatasaray'da. Hakan Balta. Hadzi Ahmetoviç. Sissoko. Konyaspor etkili geldi. Kayarak bir müdahale ama top Konyasporlu topçularda kaldı. Sissoko, Hakan Balta girdi araya savunmada. Top yine Konyaspor'da. Sissoko. Sissoko. Verdi pasını Halil Sönmez'e. Halil Sönmez girdi içeri, vuruşunu yaptı kaleci Muslera. Yüklenmeye devam ediyor Konyaspor. Sissoko kaptı topu ve gol. Konyaspor dakika 65'te Sissoko ile öne geçiyor. Çok etkili yüklendiler ve golü buldular burada. Ama güzel de bir pas attı Selim Ay. Sissoko'ya da rahatça bitirmek kaldı. Konyaspor lidere karşı 1-0 öne geçiyor taraftarının önünde. Josue, Nagatomo, Josue. Selçuk. Selçuk'un pası savunma girdi araya. Halil Sönmez. Johnson. Johnson götürdü topu. Konyaspor yükleniyor. Hadzi Ahmetoviç. Halil Sönmez. Maicon karşısında pasını iyi atamadı. Savunma girdi araya. Abdülkerim çok iyi kaldırdı topu cezayı içine. Savunma girdi araya. Abdülkerim Bardakçı. Hadzi Ahmetoviç. Konyaspor yüklenmeye devam ediyor. Mehdi Bourabia. Johnson. Hadzi Ahmetoviç etkili geliyor Konyaspor. Mariano kayarak uzaklaştırdı Emre Mor. Falcao son bir şans belki de hızlı çıkarsa Galatasaray adına. Evet, Falcao ve hakem mücadeleyi bitiriyor. Fazla uzatmıyor. Ve mücadele Konyaspor'un galibiyetiyle sonuçlanıyor. Konyaspor 1, Galatasaray 0 maç sonucu.